Bugün 24 Mayıs 2020 Ramazan Bayramı'nın ilk günü. Bugün Giresun Bulancak Döngeri Köyü Beyalan Yaylası'ndan tekrar sizlere sesimizi duyuruyoruz. Dün de bir çekim yapmıştım. Kar yağışı bugün de devam ediyor. Bugünün benim için ayrı bir özelliği daha var. Bu bayram ilk defa bayram namazı kılamadık. Kılmadan bayramı yaşıyoruz. Bunun hüznü var tabii içimizde. Bundan sonraki nesile bu videoyu aktarıp onların da bugünlerden ders çıkarmasını mı diyelim yoksa ibret almasını mı diyelim temenni ediyorum. Bir 10 dakikalık daha video çekmeyi düşünüyorum sevgili takipçiler. Orman gülleri açmıştı. Yazı bekliyorduk. Tabii bunlar da yaban erikleri. Kendiliğinden doğada yetişen erikler. Onlar da bu afetten nasibini aldı. Şu anda da kar yağmaya devam ediyor arkadaşlar. Evet, bugün de kar yağışı devam ediyor sevgili takipçiler. İnşallah şöyle de bir durum var. Bu kar yağışıyla beraber şu virüs denilen illetten de kurtuluruz diyoruz. Her şeyde bir hayır vardır. Öyle de düşünmek lazım. Bugün buradan birkaç güzel görüntü alıp sizlerle paylaşmak istedim.
Bu ayda da kar yağması çok ilginç. Şu anda da yağmaya devam ediyor arkadaşlar. Yayla olunca böyle oluyor. Karadeniz yaylaları böyle. Her an sürprizle karşılaşabilirsiniz. Yıllar önce Temmuz ayının ilk haftasında da kar yağmıştı. Çok ilgimizi çekmişti. Çocukluğumuzda yaşamıştık bunu. Şimdi aynı duyguları yaşıyoruz. Ve bu görüntüyü de sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Yeşilliklere, çiçeklere de karın yağması ayrı bir duygu. Kuşların sesi de cıvıl cıvıl. Umarım sizler de duyuyordursunuz. Buraya yolunuz düşerse arkadaşlar çok sürprizle karşılaşabilirsiniz. Buranın doğal güzelliği yurdumun her yerinde olduğu gibi oldukça fazladır. Doğayı seven dostlara tavsiye ediyoruz tabii ki. Burası da kuru bir göl. Akarı olmayıp yağmur ve kar sularından oluşan çimenliklerin ortasındaki göl arkadaşlar. Tabi buraya bu ayrı bir güzellik katmış. Yazın buranın çok ayrı bir güzelliği olur arkadaşlar. Her tarafı orman gülleriyle beraber doğayı ayrı bir şekilde süsler. Tabi şimdi de çok güzel. Sizler de görüyorsunuz. Bahsetmiş olduğumuz orman gülleri de açmıştı. Bunların mor olanları da var. Bu sene ayrı bir güzellik kattılar. Bu sene beyazla beraber süslendi.
Burada su semenderleri olurdu yazın. Onlarla oynardık. Şu anda baktığımda hiç göremiyorum. Nesli tükenmekte olan semenderleri burada görebilirsiniz. Bir ara unutmazsak onların da kaydını almayı düşünüyorum arkadaşlar. Sizlerle paylaşmayı düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, kar yağdı. Biz de odunlarımızı da topladık. Ormanda kuru odun bulmak çok kolay. Bunları düzgün bir şekilde çatlayıp eve götüreceğiz. Tabi burada doğalgaz yok, tüp yok. Isınmamızı ve her türlü ihtiyacımızı kuru odunla beraber gideriyoruz. Bunu daha önce çocukluğunda yapan gurbetçi arkadaşlar da vardır. Onlar bu işi çok daha iyi bilirler diye tahmin ediyorum. Odunumuzu hazırladıktan sonra çevreden birkaç görüntü daha alacağım. Sizlerle paylaşacağım. Tabii çok şükür Allah'a burada en azından sosyal mesafe veya herhangi bir sıkıntımız yok. En azından doğayla iç içeyiz. Öyle bir güzelliği var. Bunun için de tabii biraz huzurluyuz. Evet. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra Batuhan, şu halkayı şuradan geçiriyorsun.
Uzun olmuş olsaydı şuradan elimizle tutacaktık. Uzun olmadığı için buraya düğüm atacağız. Biraz daha dar yapmamız lazım. Tabii hep balık videolarımız olmuyor arkadaşlar. Böyle. Tabii biz dedim ya hep balık videolarımız olmuyor. Biz doğayla iç içe büyüdük. Çocukluğumuz burada geçti. Doğanın her türlü şartlarını biliyoruz. Bunun için büyüklerimize ne kadar şükretsek azdır. Onlar bu memleketi, bu güzel yerleri vatan bellemiş, vatan tutmuş. Buralarda bize yer yurt bırakmışlar. Onlara ne kadar şükretsek azdır. Bugün dünyanın, bakın dünyanın diyorum, en güzel yerlerinden bir tanesinde yaşıyoruz. Bunun için dedelerimize, büyüklerimize gerçekten ne kadar şükretsek, onların ruhlarına ne kadar dualarda bulunsak azdır. Şöyle Batuhan, çevreyi de bir görüntü al. Böyle güzel bir yerde yaşıyoruz. Arkadaşlar burayı milyarlarca servetle satın alıp yaşama imkanı bulamayacağınız bir yer. Buralara dediğim gibi mekan tutan dedelerimize tekrar tekrar dua ediyoruz. Allah mekanlarını cennet etsin. Bu mübarek günde onların da ruhlarını dualarımızdan haberdar eylesin inşallah. Oğlumu da bu arada kayıt almak istiyorum. Batuhan'ı da biz bu şartlara ne yaptık? Alıştırdık. Evet Batuhan, nasıl, keyifli mi?
Keyifli.
Çok şükür Allah'a. Hadi bakalım. Odunumuzu alalım. Evimize doğru ilerleyelim. Odunumuzu da hazırladık. Şöyle bir kalkabilirsek. Hop, bismillah. Ormandaki kuru odunları topladık arkadaşlar. Bu arada levrek avında, eşkin avında da sahilde inşallah güzel videolarda buluşmak dileğiyle. Bugünkü bayramın ilk günündeki videomuzda Doğal güzelliklerle beraber günü sizlerle beraber paylaştık arkadaşlar. Herkese sağlıklı, mutlu, güzel bayramlar diliyoruz. Allah birlikte geçirebileceğimiz bayramlar nasip etsin. Tüm insanlığı ve yurdumuzu her türlü doğal afetlerden, belalardan kurtarsın, sakınsın, vermesin diyoruz. Bununla da beraber videomuzu sonlandıracağız. Sevgili arkadaşlar, Allah'a emanet olun efendim.